Dünya üzerinde şu ana kadar çekilmiş toplam kaç film vardır? Bir tahminde bulunabilir misiniz? Google'a göre beş yüz binin üzerinde, ChatGPT'ye göre beş yüz bin ile sekiz yüz bin arasında. Ciddi bir fark var. Yapay zeka ne kadar zeki bilemiyorum ama bayağı bir uyanık oldu ortada. Ayrıca iki bin dokuzda da dünya genelinde yaklaşık dokuz bin uzun metrajlı film olduğunu da söylüyor. Sinemanın yuvarlak hesap yüz yıldır var olduğunu düşünürsek yüz çarpı dokuz binden dokuz yüz bin rakamını buluyor. Ortalama bir filmin süresinin bir buçuk iki saat olduğunu varsayarsak tüm filmleri izlemek için dokuz yüz bin saatten fazla zaman harcamak gerekiyor. Bu da yaklaşık yüz yıl boyunca sadece film izlemek demektir. Tabi bu kaba hesapta kısa filmleri saymıyoruz bile. Bir de hala çekilen filmler var tabi. Bu da şu demek oluyor ki çekilen filmlerin sadece sınırlı, belirli bir kısmını izleyebiliriz demek. Peki hangi filmleri izlemeliyiz? Çeşitli sosyal medya platformlarında sıklıkla paylaşılan bir video türü var. Nedir o? En iyi on film, gelmiş geçmiş en iyi yüz film, ölmeden önce izlememiz gereken filmler gibi. Şimdi size beş tane ya da on tane film sayabilirim. Fakat neden benim söylediğim filmleri izleyesiniz ki? Dünyaca ünlü yönetmenler de film önerilerinde bulunabiliyor bazen. Fakat ne var ki iki yönetmenin söylediği filmler birbirinin aynısı değil. Tavsiye almadan film izlemek de bence intihara eşdeğer bir şey. Bu kadar kısıtlı bir ömürde saçma sapan filmlere zaman harcamak internetten iPhone yerine hıyar almakla eşdeğer. Bu kanalda kaliteli filmler izlemek için ömrü vizyon tarihiyle değil, yazar veya yönetmeninin ömründen daha uzun filmler izlemek için belki de sinema tarihini anlatarak bir başlangıç yapıyoruz. Evet, bu girişten sonra gelelim konumuza. En son bin dokuz yüz onlu yıllarda kalmıştık. Sinemanın ilk yıllarında filmler tek makaralardan daha uzun hale geldi ve kurgu kullanıldı. Ancak çoğu hala bugünün standartlarına göre kısa kabul edilecekti. bin dokuz yüz üçte yayınlanan The Great Train Robbery sinemalarda gösterime giren ilk büyük western oldu ve gelecek western filmlerinin temel yapısını belirledi. bin dokuz yüz onlar boyunca ve bin dokuz yüz yirmilere doğru filmler yapıldıkça bir sanatsal trend ortaya çıkmaya başladı. Bu yıllarda filmler gayet durağan bir şekilde ilerlemekteydi. Günümüz seyircisini sıkabilecek tarzda. Gerçi şimdi de bazen böyle filmler yapılmıyor değil. Neyse, sinema genel olarak tek düze hale gelmişti. Tabi bazı istisnalar dışında. Film yapımcıları genellikle sabit geniş çekimlerle karakterleri kameranın önünde performans sergiletirdi. Yakın çekimler azdı, ters açı çekimleri yoktu. İlginç bir şekilde film daha çok sessiz performans sanatı haline geliyordu. Bu sabit geniş çekim tarzı tabi komedi için mükemmel bir şeydi. bin dokuz yüz onlu yılların ortalarında Avrupa, Rusya ve İskandinavya baskın endüstrilerdi. Amerika çok daha az önemliydi. Filmler uzadıkça ve hikaye anlatımı veya anlatı baskın form haline geldikçe daha fazla insan film izlemeye para harcamaya başladı.
Bu filmlerin etrafında büyüyen endüstri, üretim, dağıtım ve gösterimlerine daha fazla para yatırmaya hazırdı. Bu nedenle büyük stüdyolar kuruldu. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'daki film endüstrisini büyük ölçüde etkiledi ve Amerikan endüstrisi göreceli olarak daha önemli hale geldi. Sinemanın ilk otuz yılı sanayi temelinin büyümesi ve pekişmesi, anlatı formunun kurulması ve teknolojinin rafine edilmesiyle karakterize edildi. Siyah beyaz filmlere ilk olarak elle boyama, tonlama, renk verme gibi metotlarla renk eklendi. bin dokuz yüz dokuzda halka ilk kez sunulan İngiliz Kinemacolor süreciyle doğal renkli hareketli görüntüler üretildi. Kinemacolor öncelikle bin dokuz yüz on ikide toplamda iki saatten fazla süren epik film With Our King and Queen Through India gibi belgesel filmler için kullanıldı. bin dokuz yüz on beşten itibaren erken Technicolor süreçleri hantal ve pahalıydı ve renk bin dokuz yüz otuz üçte üç renkli sürecin tanıtılmasına kadar yaygın bir şekilde kullanılmadı. Bu süreç Hollywood'da rüzgar gibi geçti ve Oz Büyücüsü gibi filmlerde ve Birleşik Krallık'ta A Matter of Life and Death gibi filmlerde kullanıldı. Dünya çapında film patlamasıyla birlikte daha fazla ülke Britanya, Fransa, Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne katılarak ciddi bir e, film üretimine başladı. Fransa'dan İngiltere'ye ulaşan sinema kısa sürede önemli bir etkinlik alanı oldu. Yakın plana ve paralel kurguya dayanan bir anlatım anlayışı gelişti. İngiliz sinemasının öncüsü Robert William Powell, sekiz yüz doksan altı yılında Lumière kardeşlerin haber filmlerine benzer filmler çekti. Daha sonra kurmaca filmlere yönelerek ilk İngiliz güldürüsü olan The Soldier's Courtship'i, yani askerin flörtü filmini çekti. Bunu elle renklendirilmiş An Oriental Dance izledi. Powell, bin sekiz yüz doksan dokuzda bir stüdyo yaptırarak yeni güldürü filmleri çevirdi. İlkel bir anlayışla yapılan ve tiyatro etkisinin ağır bastığı bu filmlerin özelliği sinema aracılığıyla geniş kitlelere bir seyirlik sunma isteğiydi. Böylece Transvaal Savaşı gibi güncel olaylara değinen filmler, How Soldiers Are Made, Askerler Nasıl Yetiştirilir gibi tarihsel filmler, The Last Days of Pompeii, Pompei'nin Son Günleri gibi serüven filmleri ve The Voyage of the Arctic, Kuzey Kutbu'na Gezi filmleri ortaya çıktı. Paul, Méliès'in Fransa'da yüklendiği işleve benzer bir biçimde İngiltere'de sinemanın yaygınlaşması konusunda önemli bir rol oynadı. Paul'un seyirlik sinema anlayışına karşılık Brighton'da yaşayan James Williamson ile George Albert Smith belgesel ve gerçekçi bir anlayışa dayanan filmler yaptılar. Kimya ve eczacılık öğrenimi gören James Williamson ilkin Brighton'daki evinde aile bireylerinin yaşamını konu edinen amatör filmler çekti. Sonra kurmaca filmler yapmaya başladı. The Naughty Boys'ta başrolleri kendi çocuklarını oynattı. En önemli filmi sayılan Attack on a China Mission Station'da, yani Çin'deki bir görev üssüne saldırı filminde kendi evinde çekti. Bu film kurguya dayalı düzgün bir anlatımın ilk önemli örneklerindendir. Güncel bir olaydan alınan Boksörler Savaşı'ndan yola çıkan yönetmen sahneleri dönüşümlü olarak verip gerilimi gittikçe artırır ve filmini kurtuluş sahnesiyle noktalar.
Böylece başlangıçta belgesel izlenim veren film merakla izlenen bir seyirliğe dönüşür ve o yılların Amerikan ve Fransız sinemalarına oranla çok daha gelişmiş bir sinema dili yakalar. Gerçekten de bu film sessiz dönem Amerika sinemasını başarıya ulaştıran dramatik anlatımın bütün öğelerini içerir. Film, Çin'deki boksör ayaklanması sırasında yaşanan gerçek olaylara dayanır. Hikaye, isyancıların misyon üssüne saldırması ve ardından gerçekleşen dramatik bir şekilde bir kurtarma operasyonunu anlatır. Ve kuşatılan yerde rahibin kızı balkona çıkıp mendilini salladıktan sonra e, seyirci e, açık arazide at süren yakışıklı bir subayın kızı e, kurtarmaya geldiğini görür. Subay üsse geldiğinde kızı e, belinden kavrayıp atını bindirir ve atını seyircilerin üstüne doğru sürer. Aynı işte Lumiere'lerin Bir Trenin Gelişi filminde olduğu gibi izleyici, daha sinemayla yeni yeni tanışmış izleyici atın üstünde birisini koşarak geldiğini gördüğünde büyük bir şok yaşamışlar. Yıllar sonra üç boyutlu filmler çıktıktan sonra da işte baltaların, silahların üzerine doğru geldiğinde böyle yerini değiştirmesi gibi. O dönem daha tabii etkili. O dönem hiçbir örneği yok. Bunu ilk defa böyle bir şey izliyorlar. Bir fotoğrafçı olan ve plajlarda çektiği fotoğraflarla ün kazanan George Albert Smith ise bin sekiz yüz doksan altıda yaptığı Waves and Spray, Dalgalar ve Damlacıklar, bin sekiz yüz doksan sekizde Cinderella, bin sekiz yüz doksan sekizde yine Faust and Mephisto gibi anlatımlı filmler çekti. İtalya'ya geçtiğimizde İtalya'da üretim birkaç merkeze yayılıyor. Torino ilk büyük üretim merkezi ve Milano, Napoli ilk film dergilerini kuruyor. Torino'da Ambrosio, yani İtalya'nın işte büyük film yapım evi, ilk yapım evi bin dokuz yüz beş yılında bu alandaki ilk şirketti ve bu dönemde ülkenin en büyüğü olarak devam ediyor. En büyük rakibi ise Roma'da yine bin dokuz yüz altı yılında üretime başlayan Cines yapım evi. İtalya'da endüstrinin en büyük gücü büyük oyuncu kadroları ve devasa dekorlarla tarihsel epik filmleriydi. bin dokuz yüz on birde Giovanni Pastroni'nin Troya'nın Düşüşü dünya çapında bir etki yarattı ve bunu doksan dakikalık Quo Vadis filmi ve bin dokuz yüz on dörtte yine iki buçuk saat süren Pastroni'nin Capria'sı gibi büyük yapımlar izledi. İtalyan yapım evleri ayrıca slapstick komedisinde de güçlüydü. Yani fiziksel mizaha dayalı bir komedi türü slapstick komedisi. Genellikle işte abartılı hareketler, kazalar, düşmeler, çarpmalar ve çeşitli fiziksel sakarlıklarla oluşan komedi türü. André Deed gibi oyuncular sürrealist esprileriyle dünya çapında o dönem ün kazanıyor. Lumière kardeşlerin sinematografıyla aynı yılda Alberini'nin Roma'da benzer bir aygıtın buluş belgesini aldığını belirtmek gerekir.
Alberini'nin Cinematografo adını verdiği bu aygıt çekim yapıp filmi banyo ediyor ve oynatıyordu. Sinematografın yaygınlık kazanması bu aygıtın ilgi görmesini engellese de Alberini Roma'nın San Giovanni kapısı dışında bir stüdyo kurarak ortağı Dante Santoni ile birlikte üretim yapmaya başladı. Daha sonra Cines adını alacak olan bu yapım evi İtalyan sinema tarihinde bir dönüm noktası oluşturan La Presa di Roma yani Roma'nın alınması filmini çevirdi. on beş dakika süren Carlo Rosaspina'nın başrolü Flavio Alberini'nin yönetmenliğini üstlendiği filmin önemi ilk kurmaca film olmasından kaynaklanıyor. Ulusal birliğin gerçekleşmesi için İtalyan güçlerinin papalık egemenliğindeki Roma'ya girişini ele alan film bir yıllık bir işletme döneminin sonunda yarım milyon liret getirmiş ve tarih konulu filmlerin de öncülüğünü yapmıştı. E böylece Cines Yapım Evi Beatrice Cenci, Jeanne d'Arc, Lucrezia Borgia, Neron, Macbeth, Othello hatta Dante gibi kişileri perdeye getirirken Torino'da üretim yapan Ambrosio da Neron'u, Tasso'yu, Kartaca konulu filmleri sinemaya uyarlayarak İtalyan sinemasında on yıldan fazla sürecek verimli bir üretim dönemi başlatmış olurlar. Ülkenin ekonomik göstergelerinin olumlu doğrultuda gelişmesi, büyük sermayenin yeni yatırım alanları araması, kimi bankaların bu alana yatırım yapmasına yol açtı. Roma ve Torino'nun yanı sıra Milano, Napoli, Venedik gibi kentlerde de yapım evleri kuruldu. Cines bin dokuz yüz yedide New York'ta bir şube açarak İtalyan filmlerini A B D'de pazarlamaya başladı. Bu arada Ambrosio'nun ürettiği Değer Bilir Köpek filmi İtalya'da düzenlenen ilk film yarışmasında Lumière kardeşlerin ödül olarak ortaya koydukları altın madalyayı kazanarak sinema tarihinin ilk ödüllü filmi oldu. Giovanni Pastroni'nin kurduğu İtalya filmi ise ülkenin üçüncü önemli yapım evi olmuştur. Enrico Guazzoni ise e, İtalya'da birçok büyük yapıma imza atmıştır. Mesela bin dokuz yüz on yapımı Roma'nın Yağmalanması gibi tarihe eğilen filmlerden sonra Guazzoni bin dokuz yüz on ikide sinema tarihinin ilk Quo Vadis'ini çekti. E, bu bir romandan uyarlamadır. Cines yapımı film kalabalık sahneler için iki bin figüran kullanmıştı. İtalya dışında da büyük ilgi uyandıran film New York'ta, Paris'te, Berlin'de gösterime girdiği gibi Londra galası da Royal Albert Hall'da yapıldı. Filmde Amleto Novelli, Gustavo Serena, Bruto Castellani gibi tiyatro oyuncuları rol almıştı. Aslanlara parçalatılan insanlar, araba yarışı, sirk numaraları ve yangın filmin en etkileyici sahneleriydi. Yarım milyon lirete çıktığı söylenen filmin en azından giderin on katı gelir getirdiği söylenebilir. Filmin önemli bir yeniliği çalışmaları stüdyo dışına çıkarmış olması, dış sahneleri doğal ortamda çekmeyi yeğlemiş olmasıydı. Quo Vadis filminin görsel düzenlemelerinde klasik İtalyan resminin etkisinin sezilmesi tabii ki Guazzoni'nin ressam olmasından kaynaklandığı söylenebilir. Resim sanatı İtalyan sinemasının gelişme yıllarında yol gösterici olmuştur.
Yapımcılar yine bir e, romancı olan, daha önce Gemi, Giorgio'nun Kızı gibi yapıtları sinemaya aktarılmış olan Gabriel D'Annunzio'nun da adından yararlanmak isterler. Daha önce belli bir para karşılığında yapıtlarının sinemaya aktarılmasına izin vermiş olan D'Annunzio, çok yüksek bir e, telif hakkı karşılığında Cabiria'nın senaryosuna katılmış görünmeyi kabul etti. Ve şöyle bir şey söylenir sinema tarihi kitaplarında. Giovanni Pastrone D'Annunzio'ya gidiyor ve e, senaryoyu uzatıp her sayfasının altını ona imzalattıktan sonra telif hakkını ödüyor. Böylece D'Annunzio yazmamış olduğu bir senaryonun sorumluluğunu da üstlenmiş oluyor. Yani sırf burada D'Annunzio'nun ismi kullanılıyor. Sözleşmeyle ilk kez dönemin büyük bir yazarının adı bir filmin senaristleri arasında yer aldı ve edebiyatçılarla sinemacılar arasındaki işbirliğinin ilk adımı atılmış oldu. Tabii şunu da söylemek gerek, D'Annunzio sinemayı pek önemsemiyor, pek takmıyor açıkçası. Hatta bu işte senaryosu verilen, imzalattırılan Cabiria'nın filmini görmeye bile gitmiyor. Yapıtlarından yapılan başka uyarlamaları da görmemiş zaten, hiçbirisine gitmemiş. Sadece e, bir rastlantı sonucu gördüğü filmlerinden bir tanesinde, Kuğusuz Leda filminde izlerken kahkahalarını tutamamış. Çünkü e, filmi çocuksu bulmuştu. O dönemin başka aydınları gibi D'Annunzio da sinemanın sanatla, kültürle bir ilişkisi olamayacağı görüşündeydi. D'Annunzio'nun e, isminin de desteğiyle olağanüstü bir ilgiyle karşılanan Cabiria filmi üçüncü Pön Savaşları sırasında geçen bir olayı ele alır. Bu film İtalyan sinemasının en önemli erken dönem epik filmlerinden biri olarak kabul edilir. Sinema tarihine birçok yenilik getirmiş ve sinemanın anlatım gücünü önemli ölçüde arttırmıştır. Konusu ise şöyle, milattan önce üçüncü yüzyılda ikinci Pön Savaşı döneminde geçiyor. Hikaye Roma ve Kartaca arasındaki çatışmalar sırasında hayatta kalmaya çalışan küçük bir kız olan Cabiria'nın etrafında şekillenir. Film Roma ve Kartaca arasındaki savaşın yanı sıra insanlık, fedakarlık ve kahramanlık gibi temaları işliyor. Filmin merkezinde Cabiria'nın, yani genç bir kızın zorluklara karşı direnişiyle ona yardım eden Romalı bir soylu ile o soylunun kölesinin verdikleri mücadele yer almaktadır. Bu filmde filmin yönetmeni Pastrone kameranın hareketini kullanarak e, sahnelere derinlik ve dinamizm katmıştır. Bu o dönemde devrim niteliğinde bir yenilikti. Film büyük set tasarımları ve detaylı prodüksiyon e, değerleriyle dikkat çekiyor. Özellikle Kartaca'nın, yani Moloch'un Tapınağı sinema tarihinin en ikonik setlerinden biri olarak kabul edilir. Filmde ayrıca Sirakuza kuşatması sırasında Arşimet'in Roma donanmasını aynalarla tutuşturması, Hannibal'ın karlar içindeki Alplerden filleriyle geçişi, küçük çocukların tanrılara kurban edilmesi, Etna'nın lavlar saçması gibi filmin etkileyici bölümleri vardır.
Edebiyat uyarlamaları alanının bir diğer önemli yönetmeni de Mario Caserini'dir. Othello, Catilina, Macbeth, Parsifal gibi filmlerden sonra Pompei'nin Son Günleri gibi dönemin en çok iş yapan filmlerinden birisini yapar. Bir başka İtalyan yönetmen Giuseppe De Liguoro da edebiyat ve tiyatro uyarlamalarıyla dikkat çekti. Yönetmen o dönem en önemli filmlerden biri sayılan Inferno'yu yani Cehennem filmini yönetti. Dante'nin İlahi Komedyası'nın Cehennem bölümünün ilk kantosunu Gustave Doré'nin İlahi Komedya resimlerinden esinlenerek sinemaya uyarlayan bu filmde büyük bir ilgi görmüştür. Sicilyalı Nino Martoglio ise Roberto Braccio'nun oyunundan uyarladığı Karanlıkta Kaybolanlar filmi Napoli'nin varlıklı ve yoksul kesimler arasındaki çelişkiyi gerçekçi bir bakış açısıyla ve başarılı bir kurguyla sinemaya aktardı. Kurgu deyince ilk akla Rus sineması gelir ama bu kurgu anlayışın tohumlarının da bu filmle atıldığı söylenir. Torino'da bir tavan arasında yaptığı renkli kartpostalları satarak geçimini sağlamaya çalışan Emilio Ghione, figüran olarak girdiği sinemada önce oyuncu, sonra da yönetmen oldu. Fransızların Arsène Lupin'i ile Fantomas karışımı Zalamort yani Yaşasın Ölüm adını verdiği kahramanın serüvenlerini oyuncu ve yönetmen olarak canlandırarak ünlendi. Çelimsiz yapısı, sivri burnu, keskin bakışları, seyrelmiş saçlarıyla sevimsiz ama heyecanla izlenen bir oyuncu oldu. sekiz bölümden oluşan en başarılı yapıtı Gri Fareler, Paris'in Sen Irmağı yerine Roma'nın Tever Irmağı kıyılarında kirli işlere bulaşanların serüvenlerini konu edinir. İşte bu ortamda çetelerden birisinin reisi Zalamort güçsüzlere destek verir, adaletsizlikleri düzeltir, haksızlıklara karşı çıkar. Gerektiğinde kendi adamlarıyla bile çatışır. Zalamort'un kadın arkadaşını da Kelly Sambucini canlandırır. O da Zalavi yani Yaşasın Yaşam adını taşır. Tiyatro kökenli olmayan Gion, bakışıyla, selam verişiyle, yürüyüşüyle sinemaya uygun bir oyuncudur. Başarısı da bundan kaynaklanır. Zalamort'un ünü ülke sınırları dışına da taştığından yönetmen Almanya'da bile Zalamort'lu filmler çevirir. İtalyan filmleri bu dönemde dünya sinemasının en gözde filmleri. bin dokuz yüz dokuz yılında iki yüz film çekilirken bir yıl sonra bu sayı her biri ortalama beş yüz metre uzunlukta dört yüz filme ulaşmıştır. Eski çağlara ilişkin konulara öncelik verilmesinin gerekçesi hem ülkenin kendini Romalıların varisi saymasında hem de ücretlerin düşük olması nedeniyle kalabalık sahnelerin giderinin fazla olmamasında yatar. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanala abone olup bildirimlerinizi açmanızı ve videoyu beğenmenizi hatırlatarak bugünlük son veriyoruz. Sağlıcakla kalın.